Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kaynar pişiriyoruz. Tam bir şifa deposudur. Kış aylarında içinizi ısıtacak, sağlıklı, vitaminli kaynar. İyi seyirler. Kış aylarında içimizi ısıtacak, şifa yönünden de güzel kaynar yapıyoruz. Kaynar yaz kış fark etmeksizin yeni çocuk olan evlerde Çukurova bölgesinde muhakkak yapılır. Hep beraber kaynar yapacağız bugün birlikte. Aktarlarda paketlenmiş hazır vaziyette var. Miktarına gelince 20 gram çubuk tarçın, 20 gram yeni bahar, bir tane atom, zencefil, zerdeçal, havlucan 20 gram. Hazır vaziyette bizim burada var. Aktarlardan gram olarak da alabilirsiniz. Yeni bahar 20 gram, 20 gram tarçın çubuk, 30 gram zerdeçal, 40 gram zencefil, 20 gram havlucan. Bir çay bardağı, bir su bardağı da ceviz kullanacağız. Şimdi kaynar takımımızı, baharatlarımızın hepsini bir yıkayacağız. Yıkadığımız baharatları tenceremize koyuyoruz. İçerisine 2 su bardağı klasik toz şeker ilave ediyoruz. Üzerine 5 litre su ilave ediyoruz.
5 litre suyu da ilave ettikten sonra tenceremizi ocağa koyuyoruz. Tencereyi ocağa koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Baharatları bir tülbente veya bir bez parçasına sarıp öyle de bırakabiliriz. Ben böyle yaptım. 20 gram yeni bahar, 20 gram tarçın çubuk, 30 gram zerdeçal, 40 gram zencefil, 20 gram havlucan, 2 su bardağı klasik toz şeker. Bütün baharatlarımızı yıkadıktan sonra tencereye koyuyoruz. İçerisine 2 su bardağı toz şeker bırakıyoruz. Kaynaması için ocağa koyuyoruz. Kısık ateşte kaynatacağız. Kaynarımız ocakta kaynarken biz de cevizini hazırlayalım. Cevizimizin kabuğunu ayıkladık. İçinde hiçbir sert bir kabuğu olmayacak şekilde Nofros buzdolabı poşetine koyuyoruz ve bardağın arka kısmıyla üzerine çöktürüyoruz. Cevizimizi böldük. Küçük küçük ezdik. Tabağa boşaltıyoruz. Cevizin dövülmüş hali isteğe bağlı. Küçük de olabilir, büyük de olabilir. Ben gördüğünüz gibi biraz diri dövdüm. Çünkü fincanda içmeye başladığım zaman şunu, cevizi dişimle kırıp bir yudum o güzel kaynardan yudumluyorum. İsteğe bağlı. Toz halinde de kullanabilirsiniz. Biraz diri de bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yavaştan kaynamaya başladı. Rengini görüyorsunuz. Baharatlar rengini verdi. İsteğe bağlı şeker kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz de. Ben şekeri de kaynarken içine attım. Normal çay gibi de içilebilir.
Şu anda 20 dakika oldu kaynayalı. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel oldu. Dediğim gibi şeker de içine koymadan kaynatıp ikram edeceğimiz zaman, içeceğimiz zaman ısıtıp şeker ilavesi yapabiliriz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Servis yapacağız. Kaynarı koyduk fincana. İçerisine ceviz atıyoruz. Kış aylarında içimizi ısıtacak tam bir şifa deposu. Kaynarımızı servis yaptık. İkram için hazır. Tenceredeki kaynarımızı süzüp kavanozlara koyup dolapta bir hafta 10 gün kadar muhafaza edebiliriz. İçeceğimiz zaman içeceğimiz miktarda çıkarıp kaynatarak üzerine ceviz eşliğinde tüketebiliriz. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.